Hadi. Gitti gitti gitti. Evet arkadaşlar, bugün takipçilerimizle
Biz girmeyelim ligden. Allah aşkına biz girmeyelim.
<laughs> Kanka çocuklar misafir be. Kanka bir üşüyorum ya.
Ya yelek mi seni ısıtıyor kardeşim?
Kim nerede oynuyor şimdi? Tamam karışık ya, ortaya karışık.
Ne karışık oğlum, öyle olur mu?
Fışkın, Umut sen ortadasınız. Nurlan da ben ileride gizli forvet.
Çok güzel.
Çıkar.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. Stop.
Dur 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 dur. Bir şey var mı kanka?
Irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo.
Çabuk.
You gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Fuck you to tell me what to do.
Pardon Nurlan.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Bırak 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 bırak.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Bravo lan. Kanka önünü kapa, önünü kapa, önünü kapa. Gol değil mi? Gol mü? Oğlum önünü kapayın kanka. Bir daha bir daha bozma. Şimdi. Ya oğlum bu kanka bana bu. Kanka Allah çarpsın çok iyi pas yapıyorlar ha.
Oğlum onlar iyiydi, biz de iyiyiz.
<laughs> Bir daha ters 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 ters. Ah, ah, ayağım burkuldu yemin ederim.
You ain't gonna make it.
Nurlan <laughs> ya, ya Doğan.
You ain't never ever gonna break it. You can never beat 'em and look better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not gonna break it.
Şimdi.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing.
Bir daha sol el.
No straight, man, there's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
Aa! Ters şimdi.
Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds.
Lan devam ettin. Ah! Ah! Ulan tam Dybala golü olacak la. Tek. Bir daha bir daha. Orta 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 yapma yapma. Berabere.
Çok iyi, çok iyi.
Haydi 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 haydi. Doğan Doğan hızlı. Aa Nurlan ya. Oğlum ama bak kanka düzgün oynayın amına koyayım. Tek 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 tek. Pardon pardon. Gel orta.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Bravo Nurlan.
With the same stuff, you really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it, it's impossible.
Sol sol.
You're responsible, too many obstacles. You gotta stop it, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say
Oh. Penaltı değil mi? Kanka üstüne çıktın lan. Kambur ka kanka kambura yattın ama harbi. Kambura yattın.
Çocuklar itiraz etmedi lütfen.
Ulan nasıl yiyorsun kanka onu ya? İnsan Oha Nurlan, oha kanka. Kaleye paralel nasıl vuruyorsun amına? Tamam tamam. Ortada. Şimdi şimdi. Bırak bırak. Çıkar. Çıkar çıkar çiz çiz. Bravo. Bak attırdım sana, ne dedim? Ah. Sür mu sür. Sür.
Çık onu çık.
İçeri içeri sür, içeri sür. Bir daha bir daha. Geldi. Umut, Nurlan bitir. Ah. Beyler sakin.
Sana kanka Mevlana diyor.
Ay. Ay. <laughs> Oha oha. Hadi. Şimdi geldim. Kanka pardon. Hadi. Gitti gitti gitti. Geldi. Oğlum niye tek atmadın ki Doğan? Koştum o kadar amına koyayım. Snyder ayağına sağlık kanka.
Zor ama yapılması gereken o, anladın mı?
Ne?
Yani çocuklara taktiksel bilgilerinden birazcık Taktiksel
Evet arkadaşlar, bugün takipçilerimize karşı oynadık. Ee, oldukça iyilerdi. Bizi bayağı zorladılar. Çok iyi. Yaşlarına rağmen çok iyi oyun.
on beş yaşındalarmış lan.
Oğlum on beş on altı yaşındalarmış. Sen ne düşünüyorsun kardeşim maç hakkında?
Kardeşim bayağı iyilerdi. Ben yaşlarına birazcık bakıp ön yargılı yaklaşmıştım ama bayağı iyiler.
Peki çocuklar niye sert giriyor o kadar?
Sert girmedim ağlama, bir tane faul yapmadım.
Benim canım acıdı sana çocuklara girerken ama.
Kanka bir tane faul yapmadım. Birinden de duyamazsın ayağıma girdin diye. Git sor.
Çocuklar saygılı olduğu için olabilir mi?
Hayır, hiçbirinin ayağına girmedim.
Ha?
Hepsi sopaydı.
Bir de uzun zamandan sonra ilk defa galibiyet aldık. <laughs> Gel galibiyetimizi kutlayalım kardeşim.
Aynen.
Neler hissediyorsun?
Kanka bunun şerefine bir tatlı yer miyiz?
Yemeyiz kanka. <laughs> Yani o çocukların çoğu zaten büyük ihtimalle kulübe gidiyordur.
Oğlum başta gegen pres yaptı çocuklar, gördün mü?
Pas oyununda vallahi bir de pas oyunundan hiç kopmadılar.
<laughs> Çok iyiler.
Beyler ayağınıza sağlık, çok iyi maçtı. Maç nasıl bir maçtı? Maç hakkında röportaja ben.
Neyse konuş
Maç maç değildi.
Neden?
Geçmedi. Tıkandık.
<laughs> Hadi oğlum kelimeler.
Oğlum.
Kelimeler yetmiyor.
Ben abi biz bugün başka maça gittik okulda, tamam mı? Dedim ki üç şey yapma dedim. Bir dedim çirkeflik yapma dedim. Bir dedim düzgün gelelim. Bir dedim
<laughs> Kanka bur burayı nasıl koyayım Allah aşkına? Oğlum burada çirkeflik yoktu ki zaten.
tamam çirkef. Evet çirkef değildi ama
Ayda burası. <laughs> Ama bak bir şey diyeceğim. Kanka yaşınıza göre harbi çoğunuz büyük ihtimalle kulüpte oynuyorsunuzdur. E, tekrardan ayağınıza sağlık beyler.
Allah'a emanet arkadaşlar.
Tekrardan yapalım. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Orayı kesin var.
<laughs>
Onu ben bir şey söylemek istiyorum.
Bak bu takımda dört kişi en az dört kişi.
O Rani diye bir Kamil var. Şaka bir yana Rani diye bir abimiz var. Bizden taşak geçmiş yayında. Pışkın reis, mışkın reis. Ayıp etmiş. Bir özür bekliyorum.
Rayne'den mi?
Aynen.
O kim o?
Senin ilk patlama videonda bizim şey idman videosu vardı ya, benim gerizekalı şapka taktım bir tane amına koyayım. Oğlum o bak normalde insan gibi giyiniyorum, o gün çok soğuktu dedim kulakları kapatalım, pilot şapkalı var vecihi amına. Ondan takayım dedim. Bir baktım lavuk kamerayla gelmiş benden top oynuyor amına. Bir de şey sekiz mikiz yapıyor, top sektiriyor, ben de beceremiyorum.
Yani onu boş ver. Bu maç nasıldı? Bu maç hakkında bir röportaj alalım senden.
Bu maç nasıldı? Bu maç çocuklar iyiydi.
Evet.
Ama tabii fiziksel üstünlüğümüz.
Evet.
Çizo'nun fiziksel üstünlüğü. Göster Çizo'nun fiziksel üstünlüğünü. Ben kardeşim Meto Spor denen adamı bekliyorum.
Hadi hadi diyor, bana oluyor.
Tamam mı? Altına gelemez.
Ben Kaan Kalkan'a
Kaç? yüz elli kilo mu o adam? Kaç kilo?
Ne bilmiyorum kanka.
Vardır yüz on yüz yirmi vardır. Gol yemeyiz baba. Bu kardeşimize güzel bir kaç bin like geliyor sana?
Da koyayım buraya.
Güzel bir yirmi bin like gelsin sana.
on bin, yirmi bin çok. on bin iyi.
on beş gelsin.
Tamam on beş bin.
on beş bin gelsin. Bir dahaki maçta da belki oynarım.
<laughs> Vay.
on beş.